Açıortaydan kollara indirilen dikmeler eşittir. Bunu unutmayalım. Yani şunların birbirine eşit olduğunu biliyorum. Kenarlarına harf verirsem AA, yükseklikle buradan HH gelirse sol taraftaki üçgenin alanı S1, sağdaki üçgenin alanı S2 olsun. S1 A çarpı H bölü 2, S2 A çarpı H bölü 2. Görebildiğimiz buradan şudur. S1 ile S2 birbirine eşittir. Birinci özelliğimiz bu arkadaşlar. Bakın bu soruyu nasıl yapacağız? Buradaki özelliği size iki farklı yoldan göstermeye çalışayım. Birincisi açıortay doğrusu üzerinden kollara indirilen dikmenin uzunlukları birbirine eşittir. Yani ben şuraya h, buraya h dersem S1 buradan B çarpı H bölü 2. Oranlayalım arkadaşlar. S2 de buradan C çarpı H bölü 2. H bölü 2'ler birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? B bölü H kaldı. Şunu biliyoruz arkadaşlar. Bir üçgende yükseklikler eşitse şu yüksekliğe ABC üçgenin yüksekliğidir. Taban uzunlukları Y ve X olarak paylaşılırsa alanlar da Y ve X ile doğru orantılıdır. Yani buradan şunu da yazabiliriz. Y bölü X eşittir S2 bölü S1. Açıortay doğrusu üzerinden kollara indirilen dikme uzunlukları birbirine eşitti. Yani şu 3 tane çizmiş olduğumuz dikme birbirine eşit. Bunlara harf verirsek H diyelim. Bakın alan A çarpı H bölü 2. Alan B çarpı H bölü 2. Alan C çarpı H bölü 2. Arkadaşlar H bölü 2'ler hepsinde ortak olduğu için şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Alanlar ABC kenar uzunluklarıyla doğru orantılıdır. İki üçgen arasındaki alan farkı 6 ise o zaman ben şuradan çiziyorum. Bu yükseklik H kadar. Bu yükseklik H kadar arkadaşlar. Bakın H kadar, H kadar. Bu birinci yolumuz olsun. Birinci yol. 4 çarpı H bölü 2, 6 çarpı H bölü 2. Birbirinden çıkardığımız zaman 2H bölü 2 6'ya eşitse şunlar birbirini götürür. H buradan 6'dır. ABC'nin alanı sormuş bize. Yani buradaki bu sefer 6H bölü 2 artı 4H bölü 2 topladığım zaman 5H yapar. H'ı 6 bulmuştum. Bunun da cevabı 30 birim kare gelir. Yani C şık. Bu birinci yol. İkinci yolumuza gelelim. İkinci yolumuz da şu arkadaşlar. Şimdi açıortay bakın var mı? Var. Şunun buna oranı. Yani ben buraya 4K 6K diyebilir miyim? Kollar ayaklar oranı diyorduk. Yani burası 4A kadarsa burası da arkadaşlar 6A kadar gelmelidir. Yani şurası da 6A. 6A bir temassızlık oluyor burada.
6A eksi 4A eşittir 2A. O da eşittir 6. Buradan 10A'yı sormuş bana. 5 katını alırsam 30 cevabını bulurum. Devam edelim arkadaşlar. ADC üçgenin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Uzattığımız zaman açıortay üzerinden kollara indirilen dikmenin uzunlukları eşit. Yani burası 3 ise burası 3 olacak. Bakın taban burası, yükseklik bu. O zaman 2 çarpı 3 bölü 2 sadeleştirmeyi yap. 3 santimetre kare buldum. Üçüncü soru. S1, S2, S3 demiş ki üçgenin iç açıortayların kesim noktası. İç açıortayların kesim noktası ise kenarlara indirdiğimiz yükseklikler nedir? Eşittir. Şimdi arkadaşlar burada özellikle bahsetmiştik. Yükseklikler eşitse alanlar taban uzunluklarıyla doğru orantılı olarak paylaşılır. Mesela S1 buradan 7'nin katıdır. 7A. S3 8'in katı. S2 de 5'in katı olarak karşımıza gelir. S1 ve S2 12A. S3 buradan 8A. Sadeleştirdiğim zaman 4'e böl 3 bölü 2 gelir. Bakın bir açıortayımız var. 45 45 var mı? Var. O zaman burası 90 derece. Yani ben bunu 3'ten dolayı şuraya 3K, 6'dan dolayı 6K, şuraya 3A ve 6A dedim. Toplamda 9A eşittir 3 çarpı 6 bölü 2. Buradan arkadaşlar sadeleştirmeleri yaptığımda A'nın 1 olduğunu görürüm. ADC üçgenin boyalı üçgeni soruyor. 6A'da 6 santimetre kareye eşittir. Kenar ortay ne demekti? Öncelikle bir hatırlayalım. Kenar ortay 2'ye 1. Kenar ortay 2'ye 1. Şöyle çizelim. Ağırlık merkezi demek. Bunları unutmayalım. Kenar ortay 2'ye 1 ve ağırlık merkezi demek. Şimdi arkadaşlar ben şu kenar ortayı çizersem üçgenin alanı ne olur? ABC üçgenin alanı iki eşit parçaya bölünmüş olur. İki eşit parçaya böldüm. Çünkü biliyorum ki şunlar birbirine eşit. İkinci kenar ortayı çizdiğim zaman şunların da birbirine eşit olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Bakın bunlar da eşit. Şunu da çizelim isterseniz. Şunların da eşit olduğunu söyleyebiliriz. Kenar ortaylar. 2K'ya K varsa ve şunlar birbirine eşitse arkadaşlar ben buraya S dersem buraya ne gelecek? S kadar. Yani alanlar birbirine eşittir. Bu birincisi. Şimdi 2K'ya arkadaşlar 2S düşüyorsa K'ya ne kadar düşecek? S kadar düşecek. Şimdi şu parçalar eşit olduğu için uzunluklar SS ayırdık. Devam ettik. Her bir parçanın Bakın bir üçgenin yani ABC üçgenin kenar ortay çizildiğinde alanı iki eşit parçaya bölündü. 3S 3S. Aynı mantıkla şuraya S'e S şekline gelir. Yani buradaki alan 6 eşit parçaya bölünmüş olur. Birincisi bu. Eğer bunu şöyle devam ettirirseniz arkadaşlar, kenar ortaylar 3 eşit parçaya böler. Bunu söyledik. Burada arkadaşlar orta taban vardır. Bakın şurası orta taban. 4 eşit parçaya bölünmesi. Yine burada da 4 eşit parçaya bölünüyor. Şurası 6, burası da 4 eşit parçaya bölünmüş oluyor. S1 eksi S2'nin alanı 7 cm kare ise ABC'nin alanı buradan nedir diye bize sormuş. 2K'ya K'yı biliyor muyum? Biliyorum. O zaman arkadaşlar buraya A dersem burası 2A, A kadar. Bakın şuranın tamamı 3A olacağı için burası da 2A kadar gelir. 2A'dan A'yı çıkartırsam A dediğimiz alan 7 cm kareymiş. ABC'nin alanında 6A var. 6 kere 7, A yerine 7 yazarsam 42 bulurum. Devam edelim. BD'nin uzunluğu AD'nin uzunluğunun 2 katı. Yani buraya A kadar, buraya 2A dedim. G noktası üçgenin ağırlık merkezi. Gayet güzel. ADG üçgenin alanı ABC üçgenin alanının kaçta kaçıdır? A'ya S düşerse 2A'ya 2S düşer. Şu taradığım üçgenin alanı bütün üçgenin yani büyük üçgenin 3'te 1'idir. Burası da 3S, burası da 3S gelir. Toplam 9S. ADG'de S, cevabımız 1 bölü 9'dur. Burada ne var? G noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi olduğuna göre boyalı bölgenin alanı ne kadardı demiş. 5, 12, 13 üçgenini gördük mü? Gördük arkadaşlar. Ben buraya 2A'ya A kadar diyebiliyorum. Çünkü 2K'ya K oranı vardı. Burası da 3A. Şimdi beyaz üçgenin alanı 2A. Mavi üçgenin alanı, mavi bölgenin alanı da 4A. Yani 2 katı. 5 çarpı 12 bölü 2 eşittir 2A ise arkadaşım buradan 4A dediğimiz yani bunun 2 katı olacak. Bunu 2 ile çarptığım zaman ne gelir? 5 çarpı 12'dir. O da 60 olarak karşımıza gelir. Bulunur. Bir başka soru. Boyalı bölgenin alanları toplamı kaç birim karedir diye soruyor.
Arkadaşlar G noktası üçgenin ağırlık merkezi, yani şurası kenar ortayların ayakları oluyor. Pardon, şurası. Şimdi ben biliyorum ki bütünü şöyle 4 eşit parçaya bölebilirsiniz. Bunun gibi 4 tane eşit parça var. Tamamı da ne oluyordu? Yine 4 eşit parçaya bölünmüş olarak karşımıza geliyordu. Şimdi S1 ve S2'nin alanlarını vermiş arkadaşlar. Burada neyi görmem gerekiyor? Ben buna A kadar dersem burası A kadar, çünkü bunlar birbirine eşit kenar ortay olduğu için. Şimdi şu uzunluk K'ya 2K geldi mi? Geldi. O zaman 2A'ya şurası nedir? 4A'dır. Bunu da yazdık. Gayet güzel. Şimdi gelelim bana verilen S1 artı S2, yani 5A 15 ise A buradan 3'tür. Peki boyalı bölgenin alanı nedir? Boyalı bölgenin alanı arkadaşlar şudur. Şu parçaların her bir alanı birbirine eşit olduğundan dolayı bakın nasıl gösterelim. Şurası 4A'lık alan. Şurası 4A'lık alan. O zaman buraya ne kaldı? 3A kaldı. Tamam. Burası 4A'lık alan. Burası 4A. Yine burası da 4A geldi. 3, 4 daha 7. 7A'nın toplamı da 21 eder. Sinüs alan yardımıyla alan bulmaya bakalım. Şimdi alan formülümüz neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bakın taban çarpı yükseklik bölü 2. Ben şuradan bir tane dikme atıyorum arkadaşlar. Bu yüksekliğimiz h olsun. Şuradaki açımıza da alfa açısı verelim. Şimdi buradan yazalım. A çarpı <clears throat> H bölü 2. Şimdi ben şu dik üçgeni kullanarak h'ı alfa ve c'nin içinde olduğu bir ifadeyle göstermek istiyorum, yazmak istiyorum. Sinüs alfa eşittir h bölü c mi? Yani karşı kenar bölü komşu, karşı kenar bölü hipotenüs. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak h eşittir c çarpı sinüs alfadır. Şimdi şu formülü getir, şu formülü getir. Yerine yaz. Alan eşittir A çarpı C çarpı sinüs alfa bölü 2. Peki ben buradan ne anlamalıyım? İki kenar A ve C kenarları ve aradaki açının sinüs değerini çarptığım zaman daha sonra bunu ikiye bölmek suretiyle alanı bulurum. Olay bu. Yani iki kenar ve aradaki açının sinüsünü çarp, sinüs değerini 2'ye böl. Örnek sorumuz var. Formülü verdik. 1 bölü 2 çarpı A çarpı B çarpı sinüs alfa. Formülümüz bu.
A dediğimiz buradan 4. B dediğimizde 5 kök 3. Yazalım. 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 5 kök 3 çarpı sinüs 120. Sin 120 arkadaşlar sin 60'a, o da kök 3 bölü 2'ye eşittir. Şu arkadaşlar birbirini götürür. 5 çarpı 3 de buradan 15 gelir. Şu açıya ben alfa açısı dersem şu açımız ne olur? Alfa kadar gelir. Bakın bu açılar alfa kadar olsun. Şimdi şu üçgenin sarı bölgenin alanına S dersem ben, sarı bölge eşittir 1 bölü 2 çarpı 3 çarpı 3 kök 3 çarpı sinüs alfa. Şimdi sinüs alfayı biliyor muyuz? Sarı üçgenden çıkartamayız ama hemen sol tarafındaki ABC üçgeninden karşı kenar bölü hipotenüs, parantez içine yazalım isterseniz 2 bölü 2 kök 3 bize sinüsü verir. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapalım. 2'ler gitti şuradan. Kök 3 gitti. Geriye ne kaldı? Burada 3 var, 3 var, 9. 2'ye böl 4,5 santimetre kare. Yani E şıkkı. Soruda hangi konudan nasıl işlem yapacağınızı çıkartamıyorsanız bilin ki burada bir altın kural, yani açı kenar bağıntısını elde etmeye, daha doğrusu açı kenarla ilgili bildiklerinizi yazmaya özen gösterin. Ben yazıyorum. Şurasına alfa desem burası 90 eksi alfa, şurası alfa kadar gelir. Şimdi bakın Ankara, Bursa, Çorum 8 var, 10 var. O zaman şurası 6 mıdır? Evet. Bakın alfa açısının sinüs değerini ben şuradan çıkartabilirim. Sinüs alfa eşittir 6 bölü 10, yani 3 bölü 5'tir. Peki şu üçgen için alan formülü neydi? 1 bölü 2 çarpı 5 çarpı 6 çarpı sinüs alfa. Buradan arkadaşlar sinüs alfa yerine 3 bölü 5 yazarsak 5 çarpı 6 çarpı 3 bölü 5. Bunlar birbirini götürür. Şunlar birbirini götürür. Bu da 9'a karşılık gelir. DE'nin uzunluğunu vermiş. DB'nin uzunluğunu vermiş. AB'nin uzunluğu 2 kök 3. BC'nin uzunluğu 3 kök 3 demiş. Şu açımızın sinüs değerini yazalım. Sinüs alfa eşittir 2 bölü 3. Peki şu üçgende alan formülümüz neydi? Formüller arkadaşlar oturuncaya kadar yazın. Yani o formül sizde oturuncaya kadar onu yazın. Ama formülleri öğrenirken önce mantığıyla öğrenmeye çalışın ki yarın karıştırdığınızda veya unuttuğunuzda nereden nasıl geliyordu hemen çıkartabilirsiniz. 2 kök 3 çarpı 3 kök 3 çarpı 2 bölü 3. Şu ikiler birbirini götürdü. Kök 3'ler birbirini götürdü. Kök 3 ile kök 3 çarptım. 3 geldi. Buradan gitmeye ne var? 3 ve 2 var. Çarptığım zaman nedir?
6'dır. S1 bölü S2. Burada bu soruyu size iki farklı şekilde çözeceğim. Birincisi arkadaşlar şurası alfa dersem S1 eşittir 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 4 çarpı sinüs, buradan ne gelir? Sinüs alfa gelir. Şimdi S1 artı S2 yazalım. Yine aynı formül 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı 7 çarpı sinüs alfa. Şimdi 1 bölü 2'ler birbirini götürür. Sinüs alfalar birbirini götürür. 2 ile 6 sadeleşir 3. Buradan ne geldi? 4 bölü 21 geldi. S1 bölü S1 artı S2. Şimdi arkadaşlar S1'e 4 verirseniz S2 de buradan 17 gelir. Yani S1 bölü S2 şuraya yazalım. 4 bölü 17. B şıkkını işaretledik. Bu birinci yol. Şimdi ikinci bir yoldan yapalım. Hatırlayın. Şunu şöyle parçalarsanız. Bakın şöyle parçalarsanız. Hani parçala ve topla mantığımız vardı. Alan bulma yöntemlerinden birisi neydi? Parçala ve topla. Şimdi şurası 4 birim. O zaman ben buna 4A dedim. Burası 2 birim. O zaman şuraya 2A dedim. 2 birime 2 birime 6A düşüyorsa yani 3 katı, 5 birime 15A düşer. S2 buradan 17A geldi mi? Geldi. S1 buradan kaç geldi? 4A geldi. Birbirini götürdük. Şuradan 5 şıkkını işaretledik. Güzel bir soru daha var. Demiş ki ABC üçgenin şu kırmızı üçgen ile FBD üçgeni mavi üçgenin alanları oranı nedir? Şimdi şu B açısı her ikisinde de ortak mı? Ortak. O zaman formülü yazalım. 1 bölü 2 çarpı 5 burası. Burası 6. 5 çarpı 6 çarpı sinüs alfa. Devam. 1 bölü 2 çarpı maviye bak. 3 çarpı 7 çarpı sinüs alfa. 1 bölü 2'ler gider. Sinüs alfalar gider. 3 ile 6 sadeleşir. 2 kalır. 5 çarpı 2 10. 10 bölü 7 E şıkkını işaretlerim. Bakın şöyle güzel bir karalama yaptık. S1'in alanı S2'nin alanı eşitse arkadaşlar buradan X'in uzunluğunu soruyor. Şimdi şurası arkadaşlar A bölgesi olsun. İsim veriyorum. Bakın tanımlama çok önemli. Bilmediğinize tanımlama yapıp harf vermeniz gerekiyor. Şu mavi ile taradığım üçgenin alanı ne oldu? S1 artı A. Şimdi ben S1 ile S2'nin alanı eşit olduğunu biliyorum değil mi? O zaman A artı S2 eşit. Bunu yazdık. Devam edelim. Peki birincisinin alanı nedir? 1 bölü 2 çarpı 6 artı x çarpı 2 çarpı sinüs alfa. Aradaki açımıza da alfa diyelim. Şuraya yazdık. A artı S2'nin alanı x çarpı 6 çarpı sinüs alfa çarpı 1 bölü 2. 1 bölü 2'ler sinüs alfalar ortak olduğu için gitti. Devam. Buradan 12 artı 2x eşittir 6x, 4x eşittir 12, x 3 geldi. Cevabımız da C şıkkında. Bakın soru güzel bir soruydu. Sorumuz güzel bir soruydu. 8. soruya bakalım. BD'nin uzunluğu DC'nin uzunluğunun 2 katı. Yani burası K ise burası 2K kadar geldi. Ben şunu söyleyebilir miyim? K'ya A kadar alan varsa 2K'ya 2K kadar alan vardır. Şimdi şu ortak uzunluğa M harfiyle isimlendirirsem, ortak uzunluğu M harfiyle isimlendirdik. 2A eşittir 1 bölü 2 çarpı 4 kök 2 çarpı M çarpı sinüs alfa. Arkadaşlar sağ tarafta bunun yarısı kadarmış. Yani ben bunu 2 ile çarparsam 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı M çarpı X çarpı sinüs. Burada alfaya 45 verirsem şuraya 45. Burası da sinüs 30 geldi. Devam edelim. Bakın şuradan ne gelecek? M'ler karşılıklı birbirini götürecek. 1 bölü 2'ler birbirini götürecek. Sinüs 45 kök 2 bölü 2 olduğu için şu kök 2'ler 2'yi götürdü. Burada sadece 4 sayısı kaldı. 4 eşittir. Sinüs 30 da buradan 1 bölü 2'dir. 2'yi götürdü. X sağ tarafta sadece x kaldı. O zaman cevabımız 4'müş.